Aynı şey Google Ads için de geçerli bu arada. Yani rakiplerimin ben şimdi Google reklamlarını görmeyeyim mi yani şimdi? Ben onları öyle bırakır mıyım? Bırakmam tabii ki. Aşağıda gördüğünüz gibi ads transpiration.google.com'a girdik. Yeni çıktı. 4 ay, 4 ay oldu değil mi bu sayfa çıkalı? Biliyor musunuz? 4 ay oldu. Buraya girdik. Tıkladıktan sonra buraya bakın. Ülkeyi seçtim. Hangi ülkede reklam veriliyor? Bakın. Türkiye içinde gösterilen, bakın Türkiye'den verilenlerden bahsetmiyorum. Orada bir kelime var. İçinde. Ben oraya Birleşik Krallık yazarsam Birleşik Krallığın içerisinde reklam verenleri bulurum. Türkiye içinde, buraya default olarak Türkçe seçerseniz Türkiye içerisindeki reklamları görürsünüz. Bize ne lazım? İngiltere, Fransa, İrlanda, Malta, değil mi? Tıkladım. Buraya da reklam veren adını veya web sitesinin ismini, reklam verenlerin ismini veya direkt olarak kelime ismi de yazabilirim. Ben hair transplant yazdım arama bölümüne. Bakın burada Rus Hair Transplant diye bir firma varmış. Malezya'daymış. 4 tane reklam seti varmış. Güzel. PDL Hair Transplant diye bir firma varmış. Amerika'daymış. 2 tane reklamı varmış. Bloom Hair diye bir firma varmış. Hindistan'daymış. Güzel. Ama İngiltere güzel. Harika. Bak ama Birleşik Krallığa reklam vermiş. Görüyor musunuz yukarıda? Şimdi Birleşik Krallığın içerisinde reklam veriyor ama Hindistan firması. Bakın burada. Gürcistan Hair Transplant Institute diye bir firma var. 5 tane reklam setiyle girmiş. E şimdi burada rakiplerimiz var. Ben bunların hangi reklam kelimelerine bu ülkede reklam verdiğini görmezsem nasıl kampanyalar oluşturacağım? Hayati. Buradan seçtim ve artık işte hair-transplant.ca diye bir internet sitesi varmış. Bunu buldum. Başlığını görüyorum. Güzel. Böyle bir başlık atmış. Açıklamaları bunlar. Güzel. Görsel eklemiş. Görsel de bu hastanedeki bir sedyenin görselini kullanmış. İşe yarar, güzeldir, güven verir. Bu şekilde başlar kullanmış. Demek ki benim rakiplerimin bir Excel dosyasına bunları yazabilirsiniz. Rakiplerimizi nasıl başlar kullanıyorlar? Nasıl açıklamalar yazmışlar? Kafamıza göre ben bunu yazmak istiyorum. Yazarsak zaten başarılı olma şansımız yok.